Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdiki konumuz rükü ve secde zikirleri. İnşallah daha doğru okuma adına bunu paylaşmak istedim. Rabbim cümlemizin ibadetlerini kabul etsin inşallah. Rükü ve e, secde zikirlerinde bazı hatalar duydum bazı kişilerden. İnşallah onu da düzeltiriz burada. Önce rükü zikrinden başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane Rabbiyel azimi ve bihamdih. Burada dikkat etmemiz gereken şey rüküde Sübhane Rabbiyel azim. Azim, dikkat edelim. Bunu keskin Z ile demeyelim. Allah korusun. E, Arapça lügatında şiddetli düşman diye de geçmekte azim. Ama burada Allah'ın yüceliğini söylemekte, azim, büyüklüğünü, Allah büyük, büyüklüğünü ifade etmekte. Biz bunu şiddetli düşman kelimesine çevirmeyelim. Dikkat edelim. Peltek z harfini güzel kullanalım. Sübhane Rabbiyel azimi ve bihamdih. Secde zikrimiz Sübhane Rabbiyel a'la ve bihamdih. Mutlaka ki herkesin başka bir zikir de yapıyorlardır ama ben bunu e, söyleyenler için, hani bunu söylemek, hani söyleyenler de vardır. Eğer bu duayı okuyanlar varsa, bu zikri diyenler varsa daha güzel harfleri mahreçlerinden çıkararak Sübhane Rabbiyel a'la ve bihamdih. Rabbim inşallah kabul etsin ibadetlerimizi.